E, bu bölümde biraz blok zincir teknolojileri konusunda sizlere bir pencere açmaya çalışacağız. E, sevgili Berfin Çipa yönetecek. Web üç Teknolojileri Derneği kurucusu Buğra Ayan bizimle olacak. Kıymetli alkışlarınızla karşınızdalar. Buyurun.
Hocam sizi şöyle alayım. Herkese merhabalar. Acıktık, farkındayım. Çok uzatmayacağım. Ee, böyle YouTube'da çarpı yedi buçuk yapıyoruz ya, hızlı hızlı geçeceğiz. Blok zinciri konuşacağız. O yüzden Buğra Hocam size tek bir soru soracağım. Ve hepsini şöyle bir toparlayalım istiyorum. Ekranda da zaten e, geri sayım açıldı. E, şimdi blok zincirin e, hem anlamını aslında birazcık merak ediyorum. Hem de iş dünyası blok zinciri benimseme konusunda hangi noktada? Bugün e, böyle bakarken haberleri I M F'den mesela bir haber okudum. El Salvador için Bitcoin özelinde bir uyarıda bulundu.
Hı hı.
Bu da e, acaba bu kavramı anlamamızda ve kriptoların bizim hayatımıza açtığı teknoloji, o blok zincir teknolojisini benimsememizde bir engel mi? Hala kötü çocuk olarak nitelendiriyoruz. Ne dersiniz?
Çok hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikle not alabilirsiniz. Yeni bir işçi sınıfı doğuyor ve biz o işçi sınıfının maaşlarını blok zincirle ödeyeceğiz. İşçi sınıfının içerisinde bilinç kazandırılmış yazılımlar olacak. Bu çok kritik bir şey bence. Şimdi bir teknoloji anlatıcısının önünde iki yol vardır genelde. Birincisi böyle zaten karışık olan blockchain, DeFi, real world asset gibi kavramların yanına biraz da karmaşık rakamları ekleyip bunları da birkaç rapora dayandırıp sizi bir Alice Harikalar Diyarı'nda gezdirip sonra da böyle bir Luna Park resminde bakmanızı sağlamak. Bu çok makul değil. İkinci yol çok sade bir yol. Üstümüze böyle gelen bir deniz var. Blockchain, A I, I O T, siber güvenlik vesaire bir deniz var. Teknoloji anlatıcısının yapabileceği şey asayı nereye vurup denizi ikiye ayırırsak karşıya çıplak ayakla geçebiliriz. Bu asayı nereye vuracağımızı göstermeye çalışacağım dört dakika içerisinde. Şimdi son yüz elli yıldır yapılan bütün icatlar aslında varlıkla yokluk arasında bir dijital araf oluşturdu. İşte fotoğraf icat ediliyor, bir insan ölüyor ama fotoğrafı var. Ses kaydı icat ediliyor, ölüyor ama ses kaydı var. Ama bu yüz elli yıllık araf bizim için statikti. Son üç yıldır dinamik hale geçmeye başladı. Yani benim babaannem vefat ettiyse artık onun fotoğraflarından, videolarından yeni bir şey üretebiliyorum. Ve artık bu evreye geçince bütün paradigma değişti. Çünkü biz bütün inanç sistemimizi ve bütün paradigmamızı bunun üstüne kurduk. Bugünkü bütün slaytlarda insan üzerinden rakamlar konuşuldu ama yeni ara bir form üzerine çalışıyoruz şu an ileri teknolojilerde. Ee, Devin diye bir şey var, bakabilirsiniz. Devin, dünyadaki ilk aslında e, yapay zeka çalışan ve blockchain ile de entegre bir insanımsı bir yazılımcı. Dolayısıyla bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafta varlıkla yokluk arasında yeni bir şey oluşturmaya çalışıyoruz. Ve burada mesela şöyle bir örnek vereyim. Asayı vururken çok sade örnekler vereceğim. Mesela Burada işte çok ünlü bir ekonomisti dedim ki bir danışmanlık alayım ama bana cevap vermedi. Ben de onun bütün yazdığı, çizdiği her şeyi, bütün tweetlerini bir personaya yükledim ve onun bir klonunu oluşturdum. İnsanlara da blok zincirle ödeme yapabilecekleri şekilde ondan saatlik danışmanlık almalarını istedim. Hatta insanlar dedi ki öbür taraftaki çok nazlı, bu çok daha hızlı cevap veriyor. O zaman burada varken yok olan bir şey var. Ve bunu blok zincire yüklediğimde otonom çalışıyor, durdurulamıyor. Başka bir örnek vereyim çok hızlı. Benim altı yaşında ikizlerim var mesela. Onların büyümüş hallerini <laughs> yaptırdım A I'ya ve bir yıllık üyelik aldım. on bir yaşındaki halini gördüm kızımın. Bir gün sonra uygulamayı korkarak sildim. Çünkü kızıma baktığımda büyümüş halini görüyorum ama o o değil. Ama benim o mu değil mi beynim bunu kaldıramadı. Şu an bu varlıkla yokluk arasındaki ince sınırı kazıyoruz ve orayı resmedersek eğer, çok hızlı resmedeceğim. Bir ev düşünün, evin kapısında bir güvenlik var, içeride iki kişi var. Birisi birini anlatıyor, birisi sermayedar, diğeri ise filozof. İşte bu ev I O T, içerideki filozof yapay zeka, içerideki sermayedar, şu an trilyonlarca dolar değere ulaşan blok zincir ekonomisi ve kapıdaki güvenlik de siber güvenlik. Bu dördüyle bu resmi çizdiğinizde aslında her şey çok berrak ve asayı vuracağımız yer belli. Yeni varlık, yeni yokluğun neresinde olacaksınız? Ve bu bütün paradigmayı değiştirecek. O yüzden bütün istatistikler bir anda çöp olabilir. Bunun içerisinde olduğunuz sürece, bu yeni işçi sınıfının içerisinde olduğunuz sürece yeni iş yapışlarında içinde oluyorsunuz. Durum bu.
Hocam peki bu söylediklerinizin şirketler farkına mı? Son bir dakika kaldı. Sizden böyle bir destek istiyorlar mı ve böyle bir e, iş güçleri de var mı onu da merak ettim.
Şunu sadece söyleyeceğim. Ben blockchain ile ilgili çok uluslararası etkinliğe katılıyorum. Orada yeni bir kitle var ya, kimse gömlek giymiyor.
Hı, evet. <laughs> Basın toplantılarında da hiç kimse gömlek giymiyordu, evet.
Kimse iPhone kullanmıyor ve kimse kartvizit kullanmıyor. Burada da tam tersi var.
Doğru.
Yani tam tersi bir dünya var o tarafta. Ben orada böyle ahirette iki taraf arasında gitmiş gelmiş gibi oldum buraya gelince. Bambaşka bir dünya var. Yani o yüzden biraz daha şirketlerin hızlanması lazım e, diye düşünüyorum. Süremize uyduk.
Harikasınız hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.